Herhangi bir bilgimiz yok.
Civikleyen nüzomeda.
Birkaç mahallede sadece karşılaştım.
Kesinlikle bunun önlemi alınması lazım.
Van normalde o kadar yani düzlük alan, mesela istediği yerde afet bölgeleri kurulabilir. Onun için yani çok zor bir şey değil. Mesela devlet imkanlarını kullanırsa yapabilir. Zaten bizim bölgemiz bir deprem bölgesidir. Ee, yapmaları lazım yani.
İnsanlar hepsi bilinçsiz. Şu anda kimsenin gidecek bir yeri yok. Yani bir toplama alanı, bir toplama yeri, herhangi bir hiç kimsenin bu konuda bilgisi yok. Bununla ilgili bir çalışma da yapılmadı.
Toplanacak olan yeri bilmiyorum abi.
Toplama alanların yerini bilmiyorum şu anda.
Bence tamamen yetersiz.
Biz mesela Van'da herhangi bir deprem olursa nerede toplanacağımız ya da ne yapacağımız herhangi bir bilgimiz yok. Hani devletin bunun için yapacağı çalışmalar, yapacağı e, afiş ya da asarlarsa şehrin işlek yerlerine falan bilgilendirirse iyi olur.
Ev yo ci çekirgem ola nuzonu do belediye men he voni do nuzomi do civikleyen nuzomi do.
Mahalleler arasında biliyorum sadece, mesela hepsini değil de kendi mahallemdeki alanı biliyorum en azından. Ee, oralarda yani e, çok belirgin olduğunu söyleyemem. Ee, birkaç mahallede sadece karşılaştım. O da dediler ki mesela yazıyor orada afet zamanında toplanma alanı diye. Ama yeterli değil.
Bir de toplama yeri bence Van'da çok var. Yani her yer deseniz hani boş alanlar var.
Toplanma yerleri e, kesinlikle halka bildirmeleri lazım. Kesinlikle bunun önlemi alınması lazım. Gördüğünüz kırk beş bin insan öldü. Ee, yani e, bunu hala e, hiç ciddiye alınmıyor. Hiçbir şekilde ciddiye alınmıyor. Tüm uzmanlar diyor deprem bekleniyor, şu bekleniyor ama hiç kimse de bir şey yapmıyor. Yani herhangi anlam bir önlem yok.
Valla Van'daki toplanma yerleri hakkında pek bir bilgim yok maalesef hani çünkü yetkililer hani onunla ilgili pek bir bilgilendirme yapmadı açıkçası.
Yani yetkililerin bu konuda milleti bilgilendirmesi lazım. E, afet, e, acil durumlarda toplanması gereken alanları daha belirgin şekilde belirtmeleri lazım. Tabelalarla veya e, bir şekilde konum yerlerini belirlemeleri lazım.